Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF 4 oynayacağız. Şimdi oyun 2015'te yapılmış olmasına rağmen ilk defa oynayacağım. Hemen başlayalım. Partiye 5 gün kala. Ayıcık geldi. Bu arada aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Bu sefer ne yaptı? Seni odana yine kilitledi. Korkma, burada ben seninle beraberim diyor. Ne oluyor? Tamam, Golden Freddy bu. O şey, FNAF 2 1 oyuncakları var burada.
Aç lan kapıyı.
Kapıyı çalıyor. Açmıyor kimse kapıyı. Aa, oturdu ağlıyor çocuk. Kim olduğunu bilmiyorum. Ben FNAF hikayesini dinlemedim. Yarın başka bir gün. Aa, gece 1. Aa, tıklayarak kapıya koş diyor. Dikkatli dinle. Nefes duyarsan kapıyı direkt kapat diyor. Nefes duymazsan flashlight'ını kullan. Sesi arttırıyorum. Ne oluyor? Ne oldu? Bir şey yapmadım ben daha. Mouse'u arkaya, ha, aşağı götürüp arkaya bakıyormuşum. Bir dakika, bir dakika. Dur, ben şuraya bir daha bakacağım. Tamam. Flashlight CTRL'ye basılı tutuyorum. Shift'e basılı tutarak kapıyı kapatıyorum. Kapı kapalıyken geri gidemiyorum. Gitmesini bekleyeceğim böyle. Anladım. Ortada. Burada ne var? Ha, buna böyle bakacağım. Ha, bunu da kapatabiliyorum. Nefes duyarsam kapıyı kapatacağım. Değil mi? Nefes duyarsan kapıyı kapat. Nefes duymazsan flashlight'ını kullan diyor. Biri varsa ne yapacağım? Yine kapatacağım herhalde kapıyı. Tamam, şu an gece 1. Arkana bak diyor. Buna bir şey olmuyor herhalde. Bir şey duydum. Daha gece 1. İlk geceden bir şey olmaz diyeceğim de Markiplier'ın bir tane kesidi var.
Okay, so the first night is never usually that bad in any of the games, so I'll play through. Ah, fuck!
Bu arada şey yok burada. Batarya falan yok. Hep bakabilirim o yüzden. Kimse yok. Tamam, shift'le kapatıyorum kapıyı. Sağ shift'le kapatıyor. Bu sesler ne ya? Kimse yok yine. Peki. Hep bakacağım böyle. Tüm gece. Çok gerici lan. Nefes duyma bak, nefes duyarsam ve kapıyı kapatmazsam jumpscare yiyorum. Nefes duymaz. Nefes bak şöyle. Nefes duyup da flashlight'ı açarsam jumpscare yiyor. Nefes duyup da kapıyı kapatmazsam galiba yine jumpscare yiyor. Kapıyı kapatınca nefes devam ediyor olması lazım. Bekleyeceğim gitmesini. Kimse var mı? Yok yine. Yalnız shift'e basmam, ya belki korkudan basamayabilirim shift'e. Kimse yok. Bekleyelim azıcık. 4'e kadar bekleyeceğim. İlk gece bir şey olmaz. Aa, ışık gidip geldi. Bir de bir şey oluyor mu? Burada biri yok da bir ses geliyor. Işıklar gene gidip geldi. Ne oluyor lan? Yatağın oradaki şeylere ışık tutmam gerekiyor. Peki. Her şey olabilir şu an. Burada kimse yok. Diğerinde? Yok yine, evet. Tabak sesleri falan geliyor. Hadi bakalım. 1,5 saat kaldı. Ya bunlar gene gelmiş. Hep soldan başlıyorum bakmaya. Kimseye. Oha! Bonnie vardı orada. Dur, bir şey yapmam gerekiyor mu? Bu Bonnie'yi gördüm orada solda. Gene gelecek mi? Şu an yok. Gitti. Kayboldu. Bonnie sağdan gelmiyor değil mi?
Aa! Nefes duydum ki. Niye kapatmıyorsun ki kapıyı? Yani. <laughs> Ya devam da edemiyorum. Öf. Yine başlıyoruz. İlk geceden <laughs> ilk gece hiçbir şey olmaz. Aa, yine mi buraya oynayacağım? Tamam. Nefes tamam, nefesin nasıl bir şey oldu? Bir tıklama kapıya, bir şey an. Nefesin nasıl bir şey olduğunu biliyorum artık. Aa, sağdan Chica, soldan Bonnie geliyor. Freddy nereden geliyor onu bilmiyorum. Ama Foxy'nin o dolabın içinden geliyor olması lazım. Tamam, şu tipleri saklayayım, biliyorum artık. Biliyorum artık deyip soldan peki. Bu flashlight bir işe yarıyor mu? Saat 12'den kimse gelmez değil mi? Yani o kadar değil. Evet, Chica'nın nefesini duymuştum. Kapıyı kapatacaktım o anda. Bak, nefes duyunca direkt jumpscare atmıyorlar. Işık açarsam ölüyorum. Ve şu an arkada büyük bir çan çalıyor. Tamam. Umarım hepsi aynı şekilde nefes alıyordur. Yoksa çok, çok iyi olmaz. Bu yataktakiler bana jumpscare atmıyor galiba. O yatakta 3 tane çıkan ayıcık Freddy. Küçük olan. Işığı açınca gitmişti bu arada Bonnie. Onunla alakalı mı bilmiyorum. Ama bekleyeceğim 3'e kadar hiçbir şey yapmadan. 3'e kadar bir şey olmaz bence. Saat 5'te olmuştu diğeri. Böyle bekleyeceğim. Tamam, o ses dışarıdan geldi. Evet, saat 3 oluyor şu an. Ve siz de bunun için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Oo, nefese benziyordu gelen ses. Nefes değilmiş. Tamam. Sesi çok arttırmam gerekiyor. Arttırınca da her şey geliyor. Gerçi olay o ya zaten. Buraya hiç bakmıyorum. Foxy nefes alıyor mu? Ne saçma bir soru. Oh, bekliyoruz. Chica'nın gelip bizi yemesini. Tamam, kimse yok. Nefes sesini bir 5 saniye dinlesem de ölmüyorum galiba. Nefes yok. Aa, bunlar ne? Bir daha bakalım. Kimse yok. Kimse yoksa ışık tut diyor. Önemli galiba ışık tutmak. Kimse yok. Önüme bakayım. Kimse yok. Arkama arkama arkama. Bir şeyler çıkıyor o sırada. Of, her an gelebilir şu an. Saat 5'te gelmişti Chica. Kimse yok. Şuraya bakayım. Kimse yok yine. Önüme de bakayım. Buradan da gelebilir. Yok. Hiç dinlemedim bu arada dolaptaki sesi. Ölebilirdim. Şu ne? Şu. Oyunun ayarları olsa da şu ekranı genişletsem keşke azıcık. 4'e 3 oynuyorum. Kimse yok. Burada var mı kimse? Saat 5 oldu. Kimse yok. Hadi lütfen. Burada da kimse yok. Arkamdaki şeyleri bir gidereyim. Aynen. Hadi. Kimse yok. Kimse yok yine. Az kaldı, gelmeyin. Çok az kaldı. Kimse yok. Tam Bonnie daha gelmez umarım. Bakayım şuraya. Yok kimse ya, evet. Önüme bakacağım şimdi. Siz bir gidin. Lütfen. Aa, çok gerici, az kaldı. Hadi. Bak yine dinlemedim. Öleceğim bu dolaptan. Kimse var mı? Yes! İkinci geceye geçtim. Sabah 6. Sabah 6'da niye uyanıyorsun? Evet, gece 2. Partiye 4 gün kaldı. Ne partisi olduğunu bilmiyorum. Aa, yine mi? Yine sakladığını biliyorsun. Neyi saklıyor? Ve hangi odaya girmem gerekiyor? Aa, şuradan abi Foxy çıkıyordu değil mi? Aa, çok korktum, biliyordum. Yarın başka bir gün. Ne? Dur, CTRL ile flashlight'ı kullan. Hayır hayır. Hayır, okumadım okumadım. Ama bunu hatırlıyorum. Önüme çıktığında durdurmam gerekiyordu da X'e basınca ne olduğunu bilmem.
Bu plush trap önüme çıkınca durdurmam gerekiyor CTRL'ye basıp. Yoksa jumpscare yiyor. Şu X yazan yer var ya. Oraya geldiği zaman galiba X'e basacağım. Ya da ışık tutacağım. Işık tutunca hareket edemiyor. Hareket etmesini sağlayacağım biraz bekleyip böyle. Bak o tam da hareket ediyordu. 40'a kadar, 40'a kadar falan beklerim. Tamam, bekleyeceğim 40'a kadar. Gelmesini sağlamazsam kötü şeyler oluyor. Tam sola geçti. Tam 30'a kadar bekleyeceğim. Evet, önümde. 5 saniye daha geliyordu tam da. Al, 7 saniye bekleyeceğim. Bir sağa girdi. Az kaldı şu an. 5 saniye daha. 3, 2, 1. Aa, çok kötü. Ya son 10 saniyeydi ya. Bir gece atlıyordum onu doğru yapsaydım. O ses ne lan? Biri mi geldi? Burada kimse yok. Biri var gibi hissettim sanki ama. Tamam. Kimse yok. Of. Abi çok zor, daha ikinci gecedeyim. Beşinci geceye geleceğimden... Bir dakika, biri mi geldi? Ay! Gene gelmiş. <laughs> Of. İkinci geceden devam edebiliyor. <laughs> O zaman ikinci geceden devam edelim. Hadi bakayım. Saat 1'de ölmüştüm ha. Çok hızlı geliyorlar. İyi dinlemem lazım. Bu arada Bonnie oraya geldiğinde ışıklar yanıp sönmüştü burada. Büyük ihtimalle onunla alakalıdır. Yok, nefes alışı çok burada. Çok bakmam gerekecek. Kimse yok. Arkamda kesin var. Aynen. Bunlar çok hızlı geliyor. Bakayım bir şuraya. Yok kimse. Yok kimse derken ölmem çok kötü oldu. Kimse, aa, kimse yok. Nefes alış sesinin ne olduğunu bilmiyorum. Çok kötü bir şey. Nefes alış sesini fark etmedim. Olmaz böyle ama. Nefes alış sesini nasıl fark edememiş olabilirim ya? Çok zor. Gece 1'e kadar bakmayacağım hiçbirine. Her saat 2 defa baksam olur mu? Yok abi, tamam, eminim. Her baktığımda çıkacak gibi hissediyorum çünkü nefes alış sesini ayırt edemedim. Yok. Yok, yukarı çıkma sesi duydum ama yok kimse. Tam bir olunca bakacağım sol tarafa. Hatta yok, her saat toplam 4 defa bakayım. Yok abi yok. Evet. Yok. Gözümü kapatacağım. Tamam. Ya 3, oha 3 tane gelmiş. Önüme de bakayım. Bir saatte bir önüme bakacağım. Kimse yok. Bir zaman geçsin bakacağım sola. Evet. Yok. Tamam. Yok. Peki. Bekleyeceğim azıcık. Saat 2 oldu, iyi gidiyoruz. Arkamda bunlar kesin var. Evet. Kimse var mı? Yok. Tamam, sola bakacağım. Yok. Aa, saksı dönüşüyor buna. Neyse. Sağa bakayım. Aa, geliyordu. Geliyordu, gördüm. Peki. Yakında gelecek. Bence gelmiştir. Yok, hiçbir ses gelmiyor, hayır. Saat 3'te Chica'ya bakacağım. Da bakayım. Yok. Peki. Biri geldi sanki sola, bir dakika. Hayır. Tamam, nefes alış sesini azıcık tahmin edebilirim gözüm kapalı dinleyerek. Gece 3 oldu. Chica'ya bir daha bakayım. Ya nasıl?